Dönem başında yeni dönem mesajı için çekim yaptık. Yağmurlu bir gündü. Şuradaki çimenleri gösterip birkaç ay içinde burada baharı karşılıyor olacaksınız demiştim. Tabii hayatımız bambaşka bir yere gitti. Hayatta hepimiz bunları yapıyoruz. Geçmiş rutinlerimizi geleceğe yansıtıyoruz. Ona bağlı olarak planlar yapıyoruz. Sonra büyük bir şey olduğunda her şeyi baştan düşünmemiz gerekiyor. Bu sene de Mart'tan itibaren biz üniversitede bütün eğitimi nasıl çevrim içine geçiririz düşünmek zorunda kaldık. Çok hızlı yaptık. İyi yaptığımızı düşünüyorum. Bunda da iki bin yirmi mezunlarımızın yoğun içinde olduğu dört yıl önceki büyük bir projenin önemli yer tuttuğunu düşünüyorum. O proje birinci sınıf doğa bilim dersini bin kişilik bir gruba tamamen flip classroom, ters yüz eğitim eğitimine geçirmek üzere yapılmış çalışmaydı. Orada hocalarınız, büyükçe bir grup hoca ama bin kadar öğrenciyle birlikte bu deneyimin içinde her türlü geri bildirimi aldı. Değişik çevrim içi uygulamaları öğrendi. Sizlerin geri bildirimleriyle hep daha iyiye taşıdı. İşte Mart ayı gelip de bu büyük değişimi bir haftada yaşamamız gerektiğinde bu grup hoca öğrencilerimizle ve bu yılın mezunu olan doktora öğrencilerimizin desteğiyle, ki onlar da bu deneyimin içinde başından itibaren varlardı, bütün olayı bütün üniversiteye, her bir hocaya yaydılar. Her birinizin çorbada tuzu var. Bu uyum sağlama işi aslında bizim bütün işverenlerden mezunlarımızla ilgili aldığımız önemli bir geri dönüş. Sabancı Üniversitesi mezunlarının en önemli özelliği çok hızlı uyum sağlarlar. Yepyeni bir problemle karşılaştıklarında hemen araştırırlar ve değişik çözümlerle geri dönerler diyorlar. Bugün almakta olduğunuz diplomalar işte bu uyum sağlama özelliğinizde bir belgesi. Geleceğe güvenin. Değişik zamanlardan geçeceğiz ama siz akranlarınızdan birkaç adım öndesiniz. Çünkü uyum sağlamaya, bu becerileri edinmeye çoktan alıştınız, hallettiniz. Sağlıklı günlerde görüşmek üzere.